Küçük Johnny babasına sormuş. Baba, siyaset nedir? Babası gülümsemiş. Bak oğlum, şöyle düşün. Ben bu evin geçimini sağlıyorum. Yani ben kapitalizmim. Annen parayı yöneten kişi. O yüzden o hükümet. Biz senin ihtiyaçlarını karşılıyoruz, o yüzden sen halksın. Dadın var ya, o işçi sınıfı. Küçük kardeşinse gelecek Johnny. Kafası karışmış ama tamam baba, düşüneceğim demiş. Gece herkes uyurken küçük kardeşi ağlamaya başlamış. Johnny kalkıp bakmış, bebeğin altı kirlenmiş. Annesinin odasına gitmiş ama anne derin uykuda. Sonra dadının odasına gitmiş ama kapı kilitliymiş. Kapı deliğinden bakınca babasının dadıyla birlikte olduğunu görmüş. Ertesi sabah kahvaltıda Johnny demiş ki, "Baba, artık siyaseti anladım." Babası gülümsemiş. "Güzel oğlum, anlat bakalım siyaseti." Johnny cevap vermiş. Kapitalizm işçi sınıfını sömürüyor, hükümet uyuyor, halk umursanmıyor ve gelecek bokun içinde.